Arkadaşlar bugün size Minecraft beta nasıl yüklenir onu göstereceğim. İlk önce Google'a indir Minecraft indir Minecraft A P K. Tam bildiğim kadarıyla böyleydi. Ondan sonra Minecraft Pocket Edition var. Aa, bakın burada. Tıklayın. Aşağı işte aşağı doğru inin. Bakın bu. Aa, dur. Aa, ilk sayfa Minecraft bu A P K. Buradan Türkçe'de hemen ilk çıkan şeyden tıklayın. Aşağı inin. Ondan sonra bu. Bundan tıklamayın. Bu. Tıklayın ona. Ve bekleyin altı saniye, beş, dört işte. A P K indir. Geçiyoruz buraya. Bekleyin. Aa bak test basıyor. Öyle ama böyle garip garip şeyler çıkabilir mesela. Ya size zarar verir. Ondan yeniden tıklayın. Ben kankama, bir arkadaşıma yüklettirmiştim. Bir şey olmadı. Neyse. Devam et butona tıklamayın. Bekleyin. Ve buraya asla ama asla telefon numaranızı yazmayın. So, işte buradan çarpıya tıklayın. Çarpıdan sonra hepsini reddet deyin. Gerek yok. Ondan sonra burada indi kısmı var. İndiye tıklayın. Tabii ben de Minecraft olduğu için şey var. Alttaki şu yazı yansıtmıyor. Oraya tıklayacaksınız, tamam mı? Ondan sonra alttan bir tane bildirim gelmesi gerekiyor. Alttan bildirim geldiğinde, tamam mı? Oraya tıklayacaksınız. Böyle. Ondan sonra bir dakika, şu Minecraft'ı bir sileyim de ben. Minecraft. Bunu önce tekrar önceden oynuyordum. Kaldı. Tam sonuçta dosyaların kısmından indirme geçmişi. B C P'yi ben buradan indirebilirim. Tamam. Neyse hemen Google'a gelin, bekleyin.
Evet, az önce geldiğim yere geldim. İndir kısmına tekrar basıyor. Aa, gelmedi. Neyse, oradan yazı çıkacak. Artık linke tıklayın. Yaz ve geliyor. Oraya girin. Yazı izin verin, geliyor. Neyse, ben hemen tekrardan şuradan M Z P'yi tekrar yükleyeyim. Kur. Belki size alttan yazı çıkabilir. Çünkü ben de yüklemiştim. Mavi olana tıklayacaksınız, tamam mı? Oraya izin verin ve mavi tuşuna tıklayın. Girecek. Bekleyin. Yüklenince asarım.